Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz Rampage'in Alpor modelini inceliyoruz.
We'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz üzere yeni bir sistem böyle yapmaya karar verdim. Artık videolarımda böyle anlatmayı düşünüyorum. Eskiden biliyorsunuz kutuyu sadece anlatıyorduk ve geçiyorduk. Bugün sizlerle birlikte Alpor mouse'umuzu inceleyeceğiz Rampage'in. Bu mouse gerçekten güzel bir mouse ve Minecraft'tan bu drag click dediği olay için gerçekten güzel bir mouse olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz şimdi yavaşça anlatıma geçebiliriz. Kusura bakmayın. Geç bir saatte video çektiğim için sessiz konuşuyorum. Fiber kablo kullanılmış. Uzunluğumuz 1.8 metre ve gümüş kaplama bir uç kullanılmış. Bu fiber kablonun sağlam olduğunu söyleyebilirim. İşinizi görecek seviyede. Switchlerine geçeceğimiz zaman Boyue markasının switchleri kullanılmış. Bu switchler 10 milyon tıklama ömrüne sahip. Bu marka switch'in ismini ilk defa duyuyorum. Bu drag click için üretilen bir switch büyük ihtimalle. Çünkü diğer markaların switchleri fazla uyumlu olmuyor. İsterseniz şimdi drag click videosuna geçelim. Dostlar, drag click testini az önce yaptık. Ben az çok yapabiliyorum. Öyle çok profesyonel birisi değilim. 15 civarlarını görebiliyorsunuz rahatça. İsterseniz şimdi bu Boyue switch'in sesi nasılmış? Gelin hep beraber buna bak.
Evet, az önce mouse'un ses testini dinlediniz. Sesi bu şekildeydi. Şimdi isterseniz teknik özelliklerinden bahsedelim birazcık. Sensöründen bahsedelim ve sonra da kapanışa geçelim. Evet, şimdi masamıza geçtik ve genel özelliklerinden bahsedebiliriz. İlk önce sensöründen başlamak istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere kırmızı bir led var. Bende Gentle da var, onda yanmıyor. Sensörümüz Instant'ın A725F sensörü. 60 IPS bir tarama hızına sahip ve 15G ivmelenme hızımız var. Bu hız bu fiyatlardaki bir mouse'a göre gerçekten güzel. 125 Hz ve 1000 Hz arasında geçiş yapabiliyoruz program üzerinde. Onları da size zaten biraz sonra hepsini göstereceğim. Şöyle netleyeyim zaten. Skatezlerine geçtiğimiz zaman da altta büyük bir skates kullanılmış ve iki tane de yukarıda kullanılmış. Kaymasına geçtiğimiz zaman da burada Piranha'nın bir ortalama mousepad'ini görüyoruz. Zaten mouse'un ağırlığı yaklaşık 141 gram. 141 gram gerçekten ağır. Yani bu mouse'un ağır olmasının sebebi zaten drag click yapılabilmesi. Drag click yaparken mouse'un kaymaması gerekiyor. Bu da ağırlığını etki etmiş. Yani 141 gram gerçekten ağır olduğunu belirtebilirim. Skatezleri gördüğünüz üzere hiçbir sürtünme yapmıyor yüzeyde. Güzel bir şekilde kaydığını söyleyebilirim. Arkasında skatezlerinden bahsettik, sensörlerinden bahsettik. Burada zaten switchlerinden bahsettik. Boyue'nin switchleri kullanılıyor. A725F yaklaşık 7200 gibi bir DPI değerine sahip. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bunlardan bahsettik. Şimdi isterseniz sizlerle birlikte bu yazılım işlerine de girişelim. Şu anda boyutuna bakalım isterseniz mouse'un. Palm şeklinde tutuşa uygun bir mouse. Gerçekten güzel. Klava da uygun olduğunu pek fazla söyleyemem ama ağırlıklı olarak palma uygun. Uzunluklarını ölçelim. Benim elim 18 santim ve gerçekten uyuyor, yani bir problem yaşamadım. Mouse yaklaşık 12 santim. Şöyle uzunluğuna bakalım. Uzunluğu da 4 santim civarında. Genişliği ise 6 santim civarında. Gerçekten güzel bir mouse olduğunu söyleyebilirim drag click için. Şöyle sizlere renklerini göstereyim mouse'un. Şu bir kere bastığımda şu anda Ambilight modunda, o az önce başta gördüğünüz modda. Bir defa daha bastım, yanma sönme moduna girdi. Burada da Starlight diye bir efekt vardı. Şu anda su dalgası modunda yeşil bir şekilde yanıyor. Şu anda ışığı kapatayım, sizler de daha net görün.
Şöyle daha iyi olur bence de. Böyle garip bir efekt var. Böyle bir efekti var. Ve bastığınızda yanan efekt, onları göstereceğim az sonra. Kapalı, yanıp sönüyor. Sabit efekt. Yine böyle bir efekti var. Yan sön. Ve şu anda normal modda rainbow dediğimiz ve şu anda da Ambilight modunda. Gelin hep beraber yazılımına geçelim. Yazılımını destek segmentten indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt zaten destek segment alpor mouse yazdığınızda yazılımını indirebiliyorsunuz. Ben de yüklü, o yüzden tekrar kurmayacağım. smx-g65 diye geçiyor. Burada görmüş olduğunuz üzere makro atamalar. Üründe müzik modu da vardı. Onu da az kalsın göstermeyi unutuyordum. Son anda aklıma geldi. Şöyle yazılımına giriyoruz. Şöyle netleştireyim sizler için de. G65'in yazılımına girelim. Şu anda Gentle da bağlı, onu da göstereceğim. Şu en altta görmüş olduğunuz müzik ışık modu var. Ona tıklayın. Burada 3 tane mod var. Mesela şuna tıklayıp şurada ok işareti var. Tıklayacağım şimdi. Şuradan müzik açacağım. Mesela telifsiz bir müzik açayım. Şöyle siz de verdiği tepkiyi görün. Görmüş olduğunuz üzere birinci mod böyle tepki veriyor. Şöyle ikinci moda geçelim. Müziğe gelip ikinci moda geçiyoruz. Ve şu anda da ikinci modda kendi kendine yanıp sönüyor zaten, onu da göstereceğim. Diğer modda böyle. Üçüncü modda şöyle. Hemen ona geçelim. Üçüncü modda bu şekilde. Evet arkadaşlar, ışık modu da bu şekildeydi. Yanında zaten Gentle'ın durduğunu görebiliyorsunuz. Sol tuşa makro atamak için başka bir tuşa sol tuşa atamanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Böyle profesyonel şeylere Segment'in YouTube hesabından ulaşabilirsiniz. O size nasıl makro atacağınızı gösteriyor. Burada da zaten makro atama yerimiz var. Gelişmiş ayarlar kısmına geleceğimiz zaman burada DPI'leri açıp kapatabiliyoruz. Şöyle göstereyim sizlere de. Ben genellikle 800'de kullanıyorum ama bu ayarları ellemedim. Burada da atış hızı vesaire var. Onları kendiniz ayarlayabilirsiniz. LED ayarlarımız var. Burada parlaklığını kısabiliyoruz. Şöyle uygula diyelim. Görmüş olduğunuz üzere Ambilight modunun parlaklığını düşürdü. Şöyle göstereyim. Biraz fazla düşürdüğünüz tabii, o yüzden. Şu anda sürekli modunda mesela kuyruklu yıldız modu var. Bakın bir sürü mod var burada. Az önce zaten sizlere hepsini bakın. Burada tuş yanıtlama bile var mesela. Az önce tıklıyorduk hani. Ben genellikle Ambilight modunda kullanıyorum. Zaten az önce size teker teker bütün modları gösterdim. Ben buraya LED efekti değiştirme tuşunu atamıştım. Oradan hallediyorum.
Bunları video uzamasın diye hepsini teker teker zaten az önce gösterdiğim için bir daha yazılımdan göstermeyeceğim. Yazılımımız da işte bu şekilde. Evet dostlar, mouse ile ilgili bütün testleri gerçekleştirdik ve gördünüz, mouse gerçekten güzel bir mouse ve bu şekilde. Şu anda saat bayağı geç oldu. Yani bu saatte videoda hata yapmış olabilirim. Zaten arada sırada ağzımın tutukluk yaptığını göreceksiniz. Eğer bir hatamız varsa affedin. Yorumlarda bütün sorularınızı cevaplayacağım. Dediğim gibi gerçekten güzel bir mouse. Eğer drag click mouse arıyorsanız bu fiyata güzel bir ürün. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız da destekleriniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.